İrem selam.
Selam.
Hoş geldin girişime. Bugün senden Take Off Girişim Zirvesi'ni dinleyeceğiz. Bu zirveyi yıllardır gerçekleştiriyorsunuz. Nasıl başladı? Biraz Take Off Girişim Zirvesi'nin hikayesini anlatır mısın?
Anlatırım. Hoş bulduk öncelikle. Biz Take Off'u iki bin on sekiz yılından beri teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali bünyesinde düzenliyoruz bildiğin gibi. iki bin on sekiz yılında aslında teknofest serüveninin başlamasıyla birlikte biliyorsun Teknofest'te birçok teknoloji alanında yarışmalar gerçekleştiriliyor. Yaklaşık kırkın üzerinde teknoloji dikeyinde yarışmalarımız var. Ve buradaki yarışmacıların projelerinin girişime dönüşmesi noktasında bir platform olması amacıyla biz Take Off Girişim Zirvesi'ni başlattık.
Aslında Teknofest'in içinde başladı. Teknofest zaten başlamıştı.
Evet.
Bir ihtiyaç duydunuz.
Evet.
Peki bu ihtiyacı tam olarak nasıl tespit ettiniz?
Şöyle, Teknofest'te yarışmalara öğrenciler takım oluyor ve bir proje geliştirerek başvuruda bulunuyorlar ve bir yıllık bir süreç o da. Bir yıl boyunca o alanda bir prototip geliştiriyorlar, ürün veya hizmet geliştiriyorlar. Bunu da Teknofest'te sunuyorlar ve sonrasında finale kalabiliyorlar. Ama finalist olduktan sonra bu öğrencileri beslediğimiz bu projelerin girişime dönüşmesi noktasında uyguladığımız bir proje yoktu. Gerek eğitim anlamında, gerek bu ekosistemle buluşmaları noktasında bir platform ihtiyacı hissettik. Bir de şu önemli tabii ki, Take Off uluslararası bir girişim zirvesi. Türkiye'de de çok fazla bir örneği yok bildiğin üzere. Bunun uluslararası bir girişim zirvesinin olmasının temel sebebi de bu yarışmacılara, sadece yarışmacılar da değil bu arada, Türkiye'deki tüm girişimcilere veya öğrencilere global bakış açısına sahip olma ve bir girişimleri olduğu takdirde bunu globale açmayı önceliklendirmeleri noktasında da aslında konumlandırdığımız bir girişim zirvesi. iki bin on sekiz yılında ve iki bin on dokuz yılında İstanbul'da gerçekleştirdik. iki bin yirmi senesinde biliyorsun pandemi vardı ve ulaşım çok fazla kısıtlaması vardı. Biz uluslararası formatı bozmamak için iki bin yirmiyi pas geçtik. iki bin yirmi birde yine İstanbul'da düzenledik. iki bin yirmi iki Mayıs ayında Bakü'de gerçekleşti ve bu sene ikinci kez İstanbul'da düzenliyoruz Take Off'u.
Take Off İstanbul, Take Off Bakü var. Peki böyle yeni şehirler, yeni ülkeler görecek miyiz?
Evet, yani planlarımız arasında farklı ülkelere gitmek var. Bir sene İstanbul'da, bir sene farklı ülke veya aynı sene içerisinde hem İstanbul hem farklı ülke şeklinde yapma planlarımız var.
Farklı ülkelerde yaptığınız bu zirvede o ülkeden mi başvuru kabul ediyorsunuz yoksa buradaki Türk girişimcileri de oraya götürüyor musunuz bu zirve kapsamında?
Biz formatı aslında bozmuyoruz Hilmi. Yani uluslararası bir girişim zirvesi. Yani Take Off İstanbul şu değil. Yabancı girişimleri veya yatırımcıları İstanbul'a getiriyoruz. Bu değil. Biz yurt dışından tüm girişimcilik ekosistemi paydaşlarını davet ediyoruz. Yani şöyle hayal edebilirsin. Bir Lübnanlı girişim bir İtalyan uzmandan mentörlük alabilir. Yani Take Off aslında bunları birleştiren, bir araya getiren bir platform. Yurt dışına gittiğimiz senaryoda da önceliğimiz şu oluyor. Biliyorsun biz bir sivil toplum kuruluşuyuz. Topluma ve girişimcilik ekosistemine fayda sağlaması amacıyla bu tarz etkinlikleri yürütüyoruz. Bakü'ye gittiğimizde mesela Bakü'de altı tane hızlandırma, on altı tane kuluçka merkezi var yanlış hatırlamıyorsam. Bu oran Türkiye'de yüz bir. Yani oradaki ekosisteme bir renk götürmüş oluyoruz. Aslında bir farkındalık da götürmüş oluyoruz. Bir heyecan katmış oluyoruz. Bu açıdan biz Bakü'deki girişimlerden çok güzel geri dönüşler aldık. Tabii ki de sadece Azerbaycan'dan girişim kabul etmedik. Yine tüm dünyadan başvuruları aldık. Ama biz şöyle bir şey yaptık. Oradaki girişimlerden çok güzel geri dönüşler aldığımız için, Azerbaycan temelli girişimlerden güzel geri dönüşler aldığımız için T üç Girişim Merkezi olarak oradaki altı tane girişime seçtik bunları. Burada İstanbul'da bir bootcamp ödülü düzenledik. Boğaziçi Üniversitesi ile bir işbirliği. Bu da mesela etkinlik anında karar verdiğimiz bir şeydi.
O zaman Take Off serisi diyeyim, globaldeki girişimlerin İstanbul'a ya da Türkiye'deki diğer illere gelmesi için bir basamak diyebilir miyim?
Şöyle, globaldeki sadece girişimler de demeyelim. Çünkü yatırımcılar da artık Türkiye pazarına ilgi duyuyorlar. Yatırımcılar da gelip tek bir noktada Türkiye'deki ve yine farklı ülkelerdeki girişimleri scout edebilir, inceleyebilir. Şöyle bir durum var. Biz iki bin on sekiz yılında iki yüz tane girişime ve iki bin on dokuzda da aynı şekilde iki yüz tane girişimi davet ettik. Ve şu, şu şekilde ilerliyoruz. Başvuruları alıyoruz. Bir değerlendirme yapıyoruz. Ön elemeden geçiyor girişimler ve sonrasında bu değerlemeden geçen girişimleri davetli olarak Take Off'a çağırıyoruz ve burada onları ağırlıyoruz. Şöyle düşünebilirsin, aldığın iki bin, örnek veriyorum ilk senelerde iki bin civarıydı başvurularımız. iki bin başvuru arasından bir değerlendirme komitesi bu startupların sunumlarını inceliyor, bunların değerlendirmesini yapıyor, bunların ulaşım ve konaklama masraflarını karşılayarak bir etkinlik alanında bir araya getiriyor ve sadece girişimleri değil, yatırımcıların mentörleri. Yani zirveye genel anlamda baktığında sadece girişimler için bir fayda değil aslında bu. Yatırımcı için de bir fayda. Bu kadar startup'ı bir noktaya getirmek ve biz şunu da yapıyoruz. Etkinlik öncesinde gelecek olan yatırımcılara, hatta iki bin on dokuz senesinde belki hatırlarsın biz kurumsal firmaları Take Off'a davet ettik. Ve genelde bilirsin startuplar sunumlar yaparlar. İşte bizler, yatırımcılar, firmalar dinler. Dedik ki kurumsal firmalar bir sahneye çıksın. Kendileri girişimlerle nasıl ortak projeler yürütüyor bunları bir anlatsınlar dedik. Startuplar da dinlesin dedik. iki bin on dokuzda bu çok güzel bir etki bıraktı. Startuplar ilgilendikleri firma temsilcileriyle, üst düzey yöneticileriyle hemen olası işbirliklerini görüştüler. Biz bunu not aldık.
Hemen iki bin yirmi bir senesinde bunu programa dahil ettik. Bir günü elli tane kurumsal firmayı davet ederek startuplarla onları etkinlik öncesinde takvim oluşturup ajandalarını attık ve şunu yapıyoruz. Bu arada o gün dört yüzün üzerinde birebir görüşme gerçekleştirdi ve orada tanıştığı bir yatırımcıdan çok kısa bir süre sonrasında yatırım alan girişim hikayeleri çıktı. Yani biz bu günden mesela çok fazla verim almıştık. Şuna bağlayacağım. Yani etkinliğin öncesinde aslında girişimin elinde hangi bu etkinliğe kimler katılıyor? Bu bir kurumsal firma olabilir, özel sektörden bir şirket olabilir, yatırımcı olabilir, mentor olabilir. Kimlerle görüşmek istiyorsa, kim hangi dikeydeki bir alandaki birisiyle görüşmek istiyorsa onunla ilgili kendisine zaten bir takvim, ajanda oluşturuyoruz ve etkinliğe geldiğinde direkt onlarla görüşme imkanı sağlayabiliyor. Aynı şeyi şirketler için de yapıyoruz. Yani X firması diyor ki ben sağlık dikeyinde veya X fonu diyor ki ben sağlık dikeyinde yatırım yapıyorum. O zaman bizim seçilen startuplarımız listesinden sağlık dikeylerindeki startupları inceleyip hangisiyle birebir görüşme gerçekleştirmek istediğini bize iletebiliyor ve bu, biz bunların tamamını etkinlik öncesinde planlayarak aslında onlara bir takvim sunmuş oluyoruz. Tabii ki de bununla kısıtlı değil. Etkinlikte rastgele birileriyle görüşüp networking kurma imkanları da oluyor girişimcilerin, yatırımcıların, firmaların.
Take Off'un ilk yurt dışı açılımı Bakü ile oldu. Take Off Bakü diye. Nasıldı? Yani ilk deneyiminiz bu nasıl geçti?
Şöyle zordu ama çok güzel geçti. Biz özellikle güzel geri bildirimler aldığımız zaman çok motive oluyoruz. otuz beş tane Azerbaycanlı girişim vardı ve yine kurumsal firmaların katılımları oldu Azerbaycan'dan. Azerbaycanlı girişimlerin gerek Türk girişimlerle gerek yurt dışındaki farklı girişimlerle birebir iletişimde halinde olması da onlara gerçekten büyük değer sağladı. Azerbaycan'daki girişimcilerin Take Off'a ilgisi gerçekten ciddiydi. Etkinlikte de beklentilerinin çok çok üzerindeydi. Şöyle ki Türk girişimciler de buradan aslında Azerbaycan'da olduğunda ve Azerbaycan marketine açılmak isteyen girişimciler için bir fırsat olmuş oldu. Belki yine eklemekte fayda var. Biz girişimcilerin ulaşım ve konaklama masraflarını karşıladığımız için ve biliyorsun girişimcilerin de bütçe konusunda e, bazen sıkıntıları olabildiği için bu onlara bir kolaylık olabiliyor. Hatta burada bir girişimimiz, Türk girişimimiz Azerbaycan Take Off Bakü'ye geldiğinde oradaki bir anlaşması sayesinde Azerbaycan pazarına açıldı. Bu da bizim için güzel bir başarı hikayesi ki şu an Take Off Bakü biteli bir iki ay kadar oluyor. Bu tarz başarı hikayelerinin dönmesi de bizi gerçekten mutlu ediyor. Hilmi, asıl Take Off'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi Take Off, Teknofest yarışmacılarının projelerini girişime dönüştürmesi için sağladığımız bir platform olarak, fikir olarak doğdu.
Ama tabii ki biz T üç Girişim Merkezi olarak dört yıldır bu etkinliğin yürütücülüğünü üstleniyoruz. Zaten T üç Girişim Merkezi olarak girişimcilik ekosistemine gerek eğitim anlamında, gerek hibe, etkinlik, ön kuluçka, hızlandırma gibi desteklerimiz oluyor. Biliyorsun geçtiğimiz günlerde de teknofest girişim programının lansmanını düzenledik. O programla da teknofest finalistlerine ön kuluçka ve hızlandırma programımızla destekliyoruz. Onlara hibe desteği ve eğitim destekleri sağlıyoruz. Bunun akabinde aslında girişimlere Take Off Uluslararası Girişim Zirvesi'nde sunumlarını yapma, girişimlerini sunma imkanı sağlıyoruz. Ve akabinde de yatırım programımızla aslında onları desteklemeyi hedefliyoruz. Şimdi bu bir girişim için serüven, süreç. Yani bir fikirden yatırıma kadar olan süreçte bir girişimcinin ihtiyacı olabilecek ne varsa T üç Girişim Merkezi olarak programlarımızda bu ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Tabii bunu yaparken de girişimcinin de, işlerin de, girişimlerin de globalleşmesi noktasında biz çok fazla önemliyoruz. Take Off da bu noktada çok kritik bir değere sahip. Take Off üç günlük süren bir etkinlik ama biz Take Off bittiği andan itibaren oturup neyi iyi yaptık, neyi daha iyi olabilirdi diye düşünüp çalışmaya başlıyoruz ve bir sonraki sene neyleri geliştirebiliriz noktasında bunları programa entegre etmeye çalışıyoruz.
Take Off'un arkasında nasıl bir ekip var?
Take Off'un ana yürütücülüğünü aslında üç kurum gerçekleştiriyor. Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi. Gerçekten süreç bu üç ana kurumun kendi alanlarındaki know-how'larının da aktarımıyla içerik olarak oluşturuluyor. Ama ekip olarak biz çok heyecanlı ve motivasyonu yüksek bir ekibiz. Startupların gelmesi veya yatırımcıların gelmesi, güzel bir deneyim elde etmesi ekibi çok güzel bir şekilde etkiliyor. Girişimcilik ekosisteminin fayda kazanması, İstanbul'un özellikle girişim anlamında bir hub haline gelmesini misyon edinmiş de bir ekibiz aynı zamanda. Ki zaten bu üç ana yürütücü kurumun da genel olarak böyle bir misyonu var ve biz bu misyonu bu etkinlikte topladık. Kaldı ki sadece bu üç ana yürütücü kurum değil, girişimcilik ekosisteminden birçok destekleyici kurum Take Off'a katkı sunmak istiyor. Take Off'u Türkiye'nin girişim zirvesi markası olması yolunda desteklemeye çalışıyorlar. Biz de kendilerine buradan teşekkür etmiş olalım.
Take Off'tan çok güzel bahsettik ama bu videoyu izleyen girişimciler veya projesi olanlar şunu merak ediyor. Bu programa nasıl başvurabilirim? Başvuru süreci nasıl işliyor ve neden başvurmalıyım? Yani bana faydası ne?
Başvurmak çok kolay. take off istanbul nokta com web sitesi üzerinden başvuru formunu doldurarak başvurabiliyor girişimciler. Başvuru formunu dikkatli doldurmalarını tavsiye ederim. Çünkü biz değerlendirme komitesi olarak dikkatli bir şekilde inceliyoruz tüm pitch deck'leri ve sorduğumuz soruların cevaplarını. Ve burada bir ön eleme yapıyoruz. Ön eleme sonucunda seçtiğimiz girişimleri Take Off'a davetli girişim olarak davet etmiş oluyoruz. Ama bu sene ilk defa şunu da gerçekleştireceğiz. Bu seneye kadar hep Take Off kapalı bir etkinlikti. Kime kapalıydı? Davet edilen girişimlere kapalıydı, e, yatırımcılara kapalıydı veya mentörlere kapalıydı, şirketlere kapalıydı. Ama bu sene zirveyi herkese açık bir şekilde yapacağız üç gün boyunca. O yüzden aslında seçilmese de girişimler bir şekilde etkinlikte ziyaretçi olarak bulunabiliyor olacak. Ama seçilen girişim olarak Take Off İstanbul'da bulunmanın avantajlarını soracak olursan, birebir mentorlarla görüşme, yatırımcılarla yatırım görüşmesi yapma, kurumsal firmalarla olası işbirlikleriyle ilgili görüşme, önemlisi sahnede sunumlarını yapma ve o kitleye iş fikirlerini sunma, ilk üçe girme imkanı yakalama gibi fırsatları var tabii ki. Bu seneki ödül miktarımızdan da bahsedebilirim. Toplamda kırk beş bin dolarlık nakit bir ödül miktarımız olacak. İlk girişime, birinci olan girişime yirmi bin dolar, ikinci olan girişime on beş bin dolar ve üçüncü olan girişime on bin dolarlık bir nakdi ödül var. Bununla kısıtlı değil. Tabii ki zirveye paydaş olan kurumlar da aslında kendi ödüllerini verebiliyor olacaklar. Örnek veriyorum, uluslararası bir zirve olduğu için yabancı girişimlerin katılımı oluyor ve yabancı girişimlere yönelik hızlandırma programı yapan bir kurum, benim seçeceğim şu kadar girişimi ben hızlandırma programına dahil edeceğim diye bir ödül sunuyor olabilir. Tabii ki bu da yabancı girişimlerin İstanbul girişim ekosistemine dahil olmaları açısından güzel bir avantajı olacaktır. Yine bunun tam tersini söyleyebilirim. Aynı şey Türk girişimler için de geçerli. Örnek veriyorum, İngiltere'deki bir hızlandırma gelip Take Off İstanbul'daki şu kadar girişime İngiltere'de bir hızlandırma kampı ödülü veriyorum diyecek.
Hangi alandaki girişimler peki başvurabiliyor bu programa?
Teknoloji diyeceğim, çok genel olacak. Biraz daha dikeylere inecek olursak, yapay zekayı zaten dikey olarak belirtmiyoruz. Birçok teknoloji girişiminin kullandığı bir şey oluyor. Otonom teknolojiler, eğitim teknolojileri, finans teknolojileri, nesnelerin interneti, çevre, enerji, sağlık teknolojileri gibi birçok aslında alanda girişimler başvurabilir. Tabii oyun da bunlardan bir tanesi. Bu tarz girişimlerin hepsi aslında Take Off İstanbul'a başvurabilir.
İrem, çok teşekkürler e-girişime konuk olduğun için. Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında güzel bir farkındalık oluşturmuşsunuz Take Off Girişim Zirvesi ile. Etkinlik bu yıl nerede yapılacak ve son başvuru tarihi nedir? Yani girişimciler Take Off İstanbul'a en son ne zaman başvurabilir?
Etkinliği bu sene İstanbul'da İstanbul Teknik Üniversitesi'nde gerçekleştiriyor olacağız. Biliyorsun bundan önceki senelerde Teknofest'le birlikte Take Off'u havalimanında gerçekleştiriyorduk. Bu sene amacımız farkındalık da olduğu için biraz daha öğrencilerin de kolay erişebileceği bir lokasyon olarak İTÜ S D K M'yi tercih ettik ve orada düzenliyor olacağız. Son başvuru tarihimizi bir Ağustos'a kadar uzattık. Tüm teknoloji girişimleri bir Ağustos tarihine kadar take off istanbul nokta com web sitesi üzerinden başvuru formunu doldurarak başvurabilir.
Senin de dediğin gibi bir Ağustos'a kadar take off istanbul nokta com'dan girişimciler başvurabilir. Peki söylemek istediğin son bir şey var mı?
Evet, senin de biraz önce değindiğin gibi aslında ben Milli Teknoloji Hamlesi'yle yine kapanışı yapmak istiyorum. Biliyorsun tüm projelerimizde biz Milli Teknoloji Hamlesi misyonuyla hareket ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi dediğimiz şey de aslında ülkemizin kendi teknolojisini geliştiren bireyleri yetiştirmesi ve tüm çalışmalarında bunu önceliklendirmesi misyonu ve bu düşünce yapısını bir dip dalgası halinde tüm ülkeye yaymak, hatta ülkeyi de aşıp uluslararası yerlere taşımak ve dünya için fayda yaratan projelere imza atmak. E, o yüzden Take Off da bunun için kritik bir öneme sahip. Ben beni e-girişime konuk ettiğin için ve Take Off'u anlatma fırsatı sunduğun için teşekkür ediyorum.